Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, ashab Resul, meded ya meşayihina destur, Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkani. Meded tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Yani bu mübarek o gece mübarek gecedir. Allah Azze ve Celle bereketi üzerimize olsun, imanımıza kuvvet olsun. Bu, bu gece büyük bir gecedir. İnsanlık için, İslam için çok büyük bir, muazzam bir gecedir. Bu gecede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in her e, ahirete, dünyaya, her tarafa, arş-ı alaya kadar e, yükseldiği gecedir. Onun e, şanı gökler ne kadar yüksek olduğunu, onun şanı büyüktür Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in. Onun için bu gece bereketli gecedir. Dualar kabul olur. Bu gecede yapılan ibadetler daha makbul olur. Onun için yapabildiğimiz kadar yapın. Bazıları ihya diyor. Hani geceyi bütün gece ayakta şey yapar. O zordur. Herkes çünkü yapabildiği şeyi yapması lazım. Yatarken e, ibadetler yaptıktan sonra abdestli olarak iki rekat namaz kılıp erken kalkıp gene geceleyin teheccüde kalkıp e, namazlarını kılıp ibadetlerini yapıp dualar yapsın ki o dualar makbuldur. Allah'a şükür bizi imanlı yarattı, imanımızı kuvvetlendirsin diye dua edeceğiz. En mühim şey o afu, afiye, mafat daima. Afu dileyeceğiz, Allah'tan mağfiret dileyeceğiz. Afiyet, sıhhatı daim afiyet olarak üzere olalım diyor. En büyük nimet budur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiyesi bunlardır. Bunları yapan kazanır. Onları yapmayan çok şey kaçırmış olur, kaybetmiş olur. Allah ona nasip etmemiş diye o vakit.
Bu mübarek gece insanların imanını test eden şeydir. Mümin olan, iman eden insan Peygamber Efendimizin bütün şeylerine, dediklerine iman eder. Gaybe iman eder. Gayb dedi, görmediğimiz şeylere iman ederiz. Peygamber Efendimiz onlara söyledi. Allah Azze ve Celle'nin onun vasıtasıyla bize bu şeyleri bildirdi. Onlara iman edip de onlara inanırız Allah'a şükür. Bu e, kimde oluyor? E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda olanlarda olur. Sünnetine tabi olanlarda olur. Yap, dediklerine, bize emrettiklerine uyanlar da olur. Uymayanlar insanları da e, helak eder. İmanlarından oynar, imanlarını kaybetmesine vesile olur. Bu müşrikler gibi olur. Müşrikler de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in gökyüzüne çıktı, arş-ı alaya çıktı deyince inanmadılar, yalan dediler, yalancı dediler. Şimdiki zamanda da Müslümanım diye geçinen bazı insanlar var. İnsanların imanlarıyla oynuyorlar. Bu bazıları rüya diyorlar, bazıları hiç inanmıyorlar. Ne rüya diyor ne bir şey. Yani öyle bir e, grup çıkıyor ortaya. Şeytan onları e, kandırmış, imanlarını götürmüş, imansız olmuşlar. İmansız olunca da iman olmadıktan sonra dinden de çıkarlar. Allah muhafaza etsin. Yani bu tehlikeli şeydir. Bunu iman edip de hiçbir şey Allah Azze ve Celle'ye zor değil. Seni yoktan var eden Allah Azze ve Celle istediğini yapar. İstediği seni bir anda en yüksek yerde çıkarır, en düşük yere de indirebilir Allah Azze ve Celle. Onun için yani böyle bu insanlar insanlar şüpheye düşürüp de imanlarına oynama, oynayan insanlar gençler akılsızdırlar. Kendilerini çok akıllı sayıp böyle bazı fazla okumuşlar fazla şey yapmış olan insanlar bu şüpheye düşer. Şeytanların ağına düşmüş olur. O arada Allah muhafaza etsin, kurtuluş yoktur. Çok az insan kurtulur. Onun için o şeye uzak durmak lazım bu kişilerden, hürmet etmeyen, tazim etmeyen insanlardan uzak durmak lazım. Onlarla hiç konuşmaya bile gerek yok. Çünkü onlarda zehir var. O zehir seni Allah muhafaza etsin, zehirler helak olursun, ölürsün, yani manevi olarak ölmüş olursun ki ahirette ilelebet kurtuluşun yok. Allah muhafaza etsin. Allah bu günün bereketini üzerimize daim etsin inşallah. Dediğimiz gibi bu çok e, muazzam bir gecedir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her yeri gezdi. E nasıl olur diyorlar. Allah indiğinde e, zamanda, mekanda onun elindedir. Onlar ikisi de yaratıktır. İstediği gibi tasarruf eder Allah Azze ve Celle. Onun için Peygamber Efendimiz o gecede iki saatte bütün cennet, cehennem, arş-ı âlâ, huzur hak Allah Azze ve Celle huzurunda da şey yaptı. Onu o kısa zamanda Allah zamanı genişletti. Dediğim gibi zaman durdu. Peygamber Allah Azze ve Celle zamanı durdurur. Gene yüz senede geçer. Bir lahza gibi, şimdiki gibi. Onun için insanın aklı bazı şeylere erer, bazı şeyler ermez. Yani bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in e, Miraç, İsra Miraç meselesi akılın hududun içindedir. Hududun dışında değil. Hududun dışında çok şeyler var daha. Hudut diye bir şey olmayan yerler var. Allah Azze ve Celle'nin ilmine, kendisinin e, hikmetine hudut yok. Hudut sınır yapılıyor. Onun hududu yok Allah Azze ve Celle'nin e, hikmetlerine. Onun için e, bu İsra Miraç meselesi gayet basit, inanılacak, iman edilecek şeydir. Mümin olan için o üniversite okumuş, bilmem ne okumuş, ilahiyatını, şeyini okumuş insanlar kalkıp da buna inanmayınca demek onların akılları şey yap, kısırdır. Allah iman versin, akıl versin hepinize inşallah. Elhamdülillah, we are today we are in uh, Uh, day, very blessed day tonight, inshallah. It's uh, twenty-seventh night, because Arabic calendar beginning from uh, uh, sunset. Uh, it is not uh, daytime today. From uh, sunset Maghrib until next day, it is uh, blessed day, which it is uh, more benefit for believer to do uh, ibadah, to worship, to ask, uh, pray for Allah what they want. This gift from Allah for uh, Ummah Muhammad, nation of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, which nobody reached this uh, stage, highest stage for from mankind or anyone, even angels, they couldn't reach that uh, uh, place, which uh, ang- uh, Angel Jibrail, he cannot step one step more than uh, this limit. So our Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, he was uh, very welcomed uh, from divine presence of Allah Azza wa Jalla, and he, this night, he went uh, for uh, this meeting, which we don't know, as we said, uh, how or what, how can be. This is a secret from Allah Azza wa Jalla. But what we know, it is most benefit night, my most blessed night, to ask, to pray, to ask what you want from Allah Azza wa Jalla. You must ask the most important thing, our belief, because these days believe, the people for our belief, and uh, non-Muslim, we said, it's okay, they are non-Muslim, we accept it, they are free to accept or not accept. But the most dangerous one, who they claim they are Muslim and they don't have belief. Yeah. Even uh, non-Muslim from other people, they have uh, many people, them not believer, or some of them believer, little bit believer. But to be Muslim and to not to be believer, it is very uh, uh, weird.
uh, cannot acceptable, because in our uh, belief you must accept this, to believe in uh, uh, what we cannot see, non-seen thing. And one of them this, because this uh, what, what we said, normal common people, the Muslim people, they're all accept and they not uh, arguing for this. But Shaitan and these people, they cheated by uh, Shaitan. This uh, little people, uh, they are not believe in anything from Islam. Just uh, say we are Muslim, and they take, I think, uh, studying in uh, religion uh, university or something. I don't know why they, if they are not believe, why they doing this. Maybe for to make salary, to make, uh, to uh, be easy for them to take salary from government and take salary from shaitan also, shaitan people. It's um, except most, uh, I think this, because without this, why they do this, which uh, everybody believe, only this Kuffar Quraysh, the mushrik in Quraysh, they was not believe for Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, uh, the his journey, night journey for heaven, for divine presence of Allah. That uh, these people not, but other all believer. But these people, they are uh, coming now, few people, but they making people to be have doubt for this. Uh, this uh, not cannot be uh, difficult. It is very uh, easy to believe, which Allah Azza wa Jalla, He created you from nothing, and He can do uh, anything in one second. You can be in millions of years away from here, and uh, one second He can bring you here. Allah Azza wa Jalla, not this is in the limit of our mind. And they, uh, but this one, Allah Azza wa Jalla ability beyond our limit of our mind. So for this, what Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam has in this night, it is very easy to believe.
So believer, they must uh, benefit from this night and make uh, their praying what they want. They can ask from Allah Azza wa Jalla, um, for the sake of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah give us. This is our belief, because we are, what we do, it is nothing, nothing at all without uh, sake of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, which Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam say, uh, saying, when you say, put salawat before dua praying and, and the end of dua, between this Allah Allah accept, because He accept, uh, not accept anything, only accept salawat for Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. So we are believe we put salawat between one, first beginning with salawat, end with salawat also. So uh, you will be, alhamdulillah, Allah uh, make us more love for Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, because he is everything, uh, he is uh, highest uh, one, uh, and he most uh, merciful. He not forget us every time, everywhere. He remember, he uh, he ask from for his nation from Allah Azza wa Jalla for all good, inshallah. Allah bless you. Mubarak Laylatul Miraj, inshallah. Al-Fatiha.